YKS 2025 tayfa tercih sonuçlarına göre herhangi bir yükseköğretim programına yerleştiremeyen arkadaşlar ek tercihleri bekliyor. Bununla ilgili sorularınız var. Hepsini bu videoyla cevaplayacağım sevgili arkadaşlar. Geçen yıl, önce geçen yılın verilerine bakalım ne kadar boş yer kalmış. Geçen yıl sevgili arkadaşlar ilk yerleştirme sonuçlarında bakarsanız 28.900 kişilik, yani 29.000 kişilik yer kalmış ilk yerleştirme sonuçlarında. Yani bu bugünkü gibi açıklanan. Sonrasında ne olmuş? Baktığınızda ek yerleştirmeye ne kadar kontenjan almış? Toplam 122 bin. Kaçtı? 29 bin, 122 bin. Yani neredeyse 100 bin kişi kazandığı halde kaydolmamış geçen yıl. Neredeyse 100 bin kişi. Bu da nereden baksanız %12, %13'lük bir rakam yapar. Peki bu yıl ilk yerleştirme sonucunda boş kalan kontenjan ne kadar? 53 bin. 53 bin. Geçen yıl kaçtı? 29 bin. Yani bu yıl o sayının neredeyse iki katı daha fazla aday var. Bu yıl belki geçen seneki kadar hani 100 bindi geçen sene kazanıp da gitmeyen, belki o kadar olmayacaktır ama yine nereden baksanız 70-80 bin kafadan olacaktır. Bunlar dediğimiz örgün sevgili arkadaşlar, açık öğretimden bahsetmiyoruz. Bu yıl devlet üniversitelerinde lisans programlarında 3000, ön lisansta da 43 kişilik yer kalmış. Yani ön lisanslar tamamen dolu gibi gözüküyor. Ama şimdi biraz sonra paylaşacaklarım çok dikkatinizi çekecek. Hemen geçelim o zaman. Geçen yıl mesela kayıt kaçışı yaşanan ön lisans programları. Bilgisayar programcılığı %98.8, yani tamamen dolmuş. 2000 kişi kaydolmamış. Çocuk gelişimi 2000. Bankacılık 1800, muhasebe, yani hepsini tek tek okumayayım. Bakın bunlar geçen yıl bu bölümlere kaydolmayan kişilerin sayıları ne kadar yüksek olduğunu görüyorsunuz. Bunlar en çok olanlar tabii ki de. Çünkü 100 bin kişi dedik arkadaşlar, az değil. Bu yıl yine bu kadar çok olmasa bile, çünkü kontenjanlarda hani azalma oldu. Yine en azından buna %70 benzer sayı olacaktır. Peki lisansta nasılmış geçen yıl? Mesela bakın psikolojiye 1000 kişi kaydolmamış geçen yıl. İşletmede yine aynı şekilde 1000 kişi. İktisat, hemşirelik, hemşirelikte bile kaydolmayan var ki, yani tıpta da olacak bu, hemşirelikte de olacak, eczacılıkta da, dişte de olacak kazandığı halde kayıt yaptırmayan arkadaşlar. Hızlıca bir açık öğretime bakalım. Açık öğretimde daha çılgın rakamlar görüyorsunuz bakın. %59, 5800 kişi yerleşmiş. Halkla ilişkiler ve reklamcılık açık öğretime 3500'ü kaydolmamış. Yani yarıdan fazlası. Ve görüyorsunuz %50'ler %60'lar havada uçuyor. Yani açık öğretimde de yine aynısı olacak. Kazanıp da kaydolmayanların sayısı çok fazla. Burada da gördüğünüz gibi. Peki hocam bu ek yerleştirme ne zaman olur tahmini? Önceki yıllara bakarsak sevgili arkadaşlar, Mesela 2021'de 10 Eylül'de üniversite kayıtları bitmiş. 29 Eylül'de ek tercihler başlamış. 19 gün sonra. 22 Eylül 2022'de 26 Ağustos'ta üniversite kayıtları bitmiş. 7 Eylül'de başlamış. Yine 2 hafta sonra. 2023'te 1 Ağustos'ta üniversite kayıtları bitmiş. 12 Eylül'de ek tercihler başlamış. 11 gün sonra. Geçen yıl 23 Ağustos'ta kayıtlar bitti. 6 Eylül'de ek tercihler başladı. Yani onda da yine bir iki hafta yakın bir zaman olduğunu görüyoruz. Bu yıl bildiğiniz gibi üniversite kayıtları 1-5 Eylül tarihleri arasında. Yani bunun üstüne 10 gün koyarsak, ortalama konuşuyorum, yaklaşık 15 Eylül gibi başlamış olur diye düşünüyorum ek yerleştirmeler. Sonuçları da genellikle 9-10 gün sonra açıklandığını görüyoruz. Onda da muhtemelen 9-10 gün diyorum, özür dilerim. 6-7 gün sonra açıklandığını görüyoruz. Böyle olursa da muhtemelen 25 Eylül gibi de sonuçlar açıklanmış olacaktır. Çünkü üniversite kayıtları bitecek. Üniversite kayıtları bittikten sonra üniversiteler kazanıp da kaydolmayan aday sayılarını YÖK'e bildirecek. YÖK de onları bir kılavuz haline getirecek. Diyecek işte Celal Bayar Üniversitesi şu bölümde şu kadar kişi kaydolmamış. O boş kalan yerleri size açacak sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi hani kazanamayan, herhangi bir yere yerleşemeyen arkadaşlar sayı ortada bakın. Geçen yıl ne dedik? 122 bin kontenjan kalmış. Ek kontenjan için 122 bin, zaten toplamda da 800 bin civarında kontenjan olduğunu düşünecek olursak çok ciddi bir oran. Bu yılda yani o kadar olmasa bile ona yakın bir sayı olacağını düşünüyorum. Ek yerleştirme zamanı geldiğinde de ben nasip olursa sizlere nasıl tercih yapacağımızı, nelere dikkat etmemiz gerektiğini, yani sizin de unutmayacağım. Sizinle ilgili de videolar paylaşacağım. Şunu da soracaksınız. Millet üniversiteye gidecek, biz geç başlayacağız. Evet, bir tık geç olabilir. Ama sizin için ayrıca KYK yurt başvurusu olacak. Şimdi KYK yurt başvurusu 2 Eylül'de başlar muhtemelen ilk yerleştirmede kazananlar için. Ama sizin için ayrıca KYK yurt başvurusu da olacak sevgili arkadaşlar. Muhtemelen Eylül sonu Ekim başı gibi.